Görüntülerimizde bazen bir efekt vereceğiz. Daha basit efekt. Görüntüye zoom girme gibi ya da bir görüntümüzün belli bir kısmını kullanacağız diye düşünebiliriz. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Buradan videoya bir kere bastığımızda zaten video kısmında gelen scale kısmı var ya, buraya şöyle videomu alayım ben. Hani bu biraz benim için çok geniş açı atıyorum. Şöyle scale'den birazcık şöyle daha biraz daha şöyle büyütebilirim. Bu şekilde sabit, hani zoom girdim say. Ama bunu ben efekt olarak vermek istiyorsam videonun başına geliyorum. Önce şuradan bir keyframe'e basıyorum. Sonra şu an yüzde yüzdeyim ya. Biraz ileri alıyorum. Tam buradayken ne kadar girmesi gerekiyorsa şöyle veriyorum. Verdim. İzleyelim. Yavaşça zoom giriyor. Gördün mü? Ama burada şöyle bir eksiklik var. Şimdi dümdüz zoom giriyor. Hani orantısı doğru değil. Onun için de geri alalım verdiğimiz şeyi. Başlayacağı yere getirdik. Şurada başlasın zoom girmeye. Scale'de, Position'da ikisinde de ben keyframe'i koyayım. Sonra ileri alayım. Burada zoom'u girdim. Sonra şu position'da şöyle iki, üç, dört, beş bu elle bir girelim. Burada şunu onu sevmedim. Normalde diğer programlarda on yapalım. Şöyle hızlıca çektiğinde normalde geliyor. Ama burada ne farede ne şeyde ben gelme kısmını şöyle hani elle hızlı yapma kısmını bulamadım bir türlü. yüz diyeyim position'a Y. Bu da eksi dört yüz desek. Eksi dört yüz biraz daha şöyle gel gel gel. Şöyle videoya basıp videonun şöyle dört yüz kaç diyelim buna. Şurası biraz daha dört eksi beş yüz elli desek. Eksi beş yüz elli. Bakalım yiyor mu? yedi. Eh. Şöyle bir izleyelim. Keyframe'imizi vermiştik zaten. Bu şekilde zoom giriyor. Hani burada da biraz daha şey beklerdim ben. Şuranın biraz daha pratik olmasını beklerdim. Umarım ben yapamıyorumdur da normalde pratiktir. Buradan izleyen CapCut'çı kardeşlerimiz varsa da bana yorum yazabilirler. Zoom girmemiz de bu şekilde. Ha, bu arada buna ihtiyacın yoksa hemen resetleyelim. Zaten çok güzel şurada animasyonlarda görmüştük. Çok güzel zoom in seçeneği vardı. Tek tuşla gelelim. Zoom in seçeneğini ben koyduğumda ve duration'ımı şöyle biraz yükselttiğimde Şöyle ben şuradan zoom in'e geleyim. In neredeydi zoom in'imiz? Fade in, shake, slide, hop. Zoom in buradaymış. Tamam. Şuradan zoom in'i seçtim. Biraz da şöyle şey vereyim. İşte burada biraz da bunu istemiyorum ben. Ha, burada da şöyle bir sorun oluyor mesela bak. Videomu küçülttü. Böyle zoom yaptı. Son, sonunda da şöyle sonuna da zoom out vereyim hatta. Zoom out vereyim şöyle. Benim istediğim efekt bu tarz olmadığı için az önceki zoom out zoom in'deki şu siyahlığı görmek istemediğim için ben elle bu şekilde yapıyorum şöyle. Ama bunu da dediğim gibi ben fazla sevemedim. Hadi bu da eksisi olsun. Yani zoom efektini ben benim yaptığım şekilde tavsiye ediyorum ama orada da dediğim gibi hani şu efekt için orada da şurası çok kullanışlı gelmedi bana. Anlamadım niye bu şekilde yapmışlar. Normalde şuraya fareyi getirdiğinde sağa sola hızlıca çekebilme seçeneği ne olur? Onu da belki yakın zamanda düzeltirler diyerek CapCut'a toz kondurmuyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Tamam. Şimdi sıradaki videoya geçelim.